Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün dedemin köyünden anneannemin köyüne gidiyoruz.
Karabük Eflani.
Karabük Eflaniye. Anneanne bu yanın adı neydi?
Cingöz köyü.
Buranın adı Domuz Damı oğlum. Şimdi köyümüze gidiyoruz. Cingöz köyüne.
Evet, Cingöz köyünüz.
Biri düştü. Yürüsün bırak.
Arkadaşlar buralar orman. Ormanın üstüne kar yağmış. Çok güzel. Kardeşlerim orada benim. Kardeşlerim de de biliyor. Çekeceğim.
Burada kayılmış.
Burası çok güzel.
Tamam bırak kalksın bırak.
Dedemin köyü de çok güzeldi. Cingöz köyüne gideceğiz.
Yürü önden yürü.
Sen sen ilerle sen ilerle.
Gidiyorum. Dedem şurada. <laughs>
Sen de böyle.
Arkadaşlar bu Karabük şey, çok hiç yağmayan kar şimdi yağdı Karabük'e. İstanbul'a da yağmış olabilir. Bayağı da falan karla dolmuş olabilir. Ana anneannemin köyü de güzel. Anneannemin köyünü de göstereceğiz. Bir ulaşırsak. Arkadaşlar bu zirveye açınca köy görünecek. Çok biraz da ileri gidelim. Çok güzel buralar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şuralara bakın.
Ömer anneme bak.
Bir de şu dağlara. Şuradaki ev. Kimin evi? Anneanne! Şurası kimin evi? Şuraya.
Orası dedeye komşusu anneannesinin.
Şuraya, şuraya. Şu tepede.
He, onlara ça çaçagil derler.
Orası Çaçagül'ün evi. Çok güzel güller var şurada. O hayalde gül değil, kay. İşte burası çok güzel. Ne diyecektim? İşte köy orada arkadaşlar. Köye ulaşacağız. Ay, az kaldı. Çok eski yapılmış.
Ömer benim yerime de.
Çok eski.
Yürü.
Kardeşim beni çağırdı. Efendim Kiray. Çok güzel buralar.
Ömer burada kum var bu yerde.
Ağaç falan var.
Burada kum var bu yerde.
Bakın köy çok güzel.
Ömer böyle kaçsana.
Kartpostallık. Hepinizi buraya davet ediyorum.
Böyle kaç. Ömer böyle kaçsana.
Ömer kayılmaz.
Ömer de şuralara. Bakın. Şurada bir tane ev var. Neyse hadi yürüyelim.
Ömer.
Bak tepede görünüyor oğlum anneannenin evi bak.
Anneannen evi bak görünüyor, göster.
Şurası mı?
Karşıda bak, karşıda.
Arkadaşlar bak.
Karşıda ev.
Evet.
Dağının tepesinde.
Evet.
Arkadaşlar bir köyden bir köye geçiyoruz. Anneannemin köyüne geçiyoruz. Zirveye ulaşınca zaten evi göstereceğim. Neyse. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Köy... Arkadaşlar köye geldik. Çok heyecanlıyım. Dedemin köyünden anneannemin köyüne gideceğiz. Cingöz köy. Koş.
Baba! Bekle! Baba beni bekle.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım köyün
Baba ben koçabilir miyim? Yok.
Sen gel. Zirveye çıkamayız.
Ömer koşuyorum.
Tamam. Ömer dur, ben ne geleyim? Bu botları Eflani'den aldık. Hepinizi buraya davet ediyorum. Köy çok uzakta olsa da yine de gelebilirsiniz.
Dani!
Bizim arabanın markası Fiat. Maceramız bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sakın dislike atmayınız.